Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi geliyorum. Bir iş yapacaksınız. Tamam mı? Bu şema, şu gördüğünüz SWOT analizi. Karşınıza nerede dinlerseniz dinleyin bu işi anlatan akademik insanlar tarafından çıkarılacak olan tablo. Yani bu yıllardır, belki bilmiyorum yani bin dokuz yüzlerden beri, bin sekiz yüzlerden beri emin değilim. Var olan bir tablo SWOT. Sizin güçlü yanlarınız, zayıf yanlarınız, fırsatlarınız ve karşınıza çıkacak tehlikeleri yazarsınız, bir tablo haline getirirsiniz ve bu bir analiz olur. Ve bu analize uygun olarak gidersiniz. Bu çok önemli. Bunu eğer kendi kurduğunuz iş için herhangi bir online business, yani e-ticaretten bahsetmiyorum sadece. Bir de bu, bu ayakta konumuz e-ticaret değil. Genel olarak bütün online business'lar. Eğer güçlü yönlerinizden beş madde, bakın burada beş madde buraya, beş madde buraya, beş buraya, beş buraya. Yani toplam yirmi madde, hepsine beşer madde yazamıyorsanız belli eksiklikler var. Demek ki tam tanımıyorsunuz işinizi, yapacağınız şeyi. Ya kafada oturmamış ya siz çok iyi analiz edememişsiniz. Yani mesela yazdınız güçlü yönler iki tane çıktı. Yani üç ne, dört ne, beş ne? İşte analiz orada yani. Bu niye SWOT analizi? İşte üçüncü maddeyi araştıracaksınız, dördü araştıracaksınız. Minimum hepsinden beşer madde olmak koşuluyla bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Bunu yaptıkça kendi işinizin daha iyi tanıyacaksınız bir kendi işinizi. İki, işinizdeki bütün yönleri görüp ona uygun hareket edeceksiniz. Misal şimdi Courself'te bir reklam kampanyası çıkacak ya da yeni bir proje yapılacak değil mi? Şimdi yine biz bu SWOT analize gidiyoruz burada toplantı yaparken. Ne diyoruz mesela? Bir reklam kampanyasında biz güçlü yönlerimizden hangisini hedef kitlemize en az gösterdik diyoruz mesela. Bu güçlü yönlerimizden bir tanesini mutlaka yeni bir reklam kampanyası yapacaksak, yeni bir fırsat çıkaracaksak ya da yeni bir reklam çekeceksek mutlaka bu güçlü yönlerimizden bir tanesini ekliyoruz. Ve diyoruz ki mesela her ay ya bizim bu güçlü yönlerimizi bir tekrardan bir sıralayalım mesela. Neler var? Hani kaça çıkacak? Mesela bizim şu anda benim bu şu kısmı çok uzun uzadıya anlattığım bir video çekiyorum şimdi. Yaklaşık bir saat falan sürecek. Şunu mesela otuz beş tane maddemiz var burada. Hani artık kafamız çok rahat bizim. Çatır çatır bütün ekip bakıyor. Ona göre bütün fırsatları, kampanyaları, reklamları, her şeyi mesela ona göre ayarlıyor pazarlama tarafını. Şimdi zayıf yönler önemli. Burada biraz gerçekçi olmak lazım. Ya hakikaten ya bizim mesela zayıf yönlerimiz neler? Nasıl kapatırız? Mesela ben bunun için geçen bir canlı yayında herkese değişmesi gereken şeyleri sordum. Ne dedim? Yılbaşına kadar dedim. Bütün bu süreci yenileyeceğiz mesela. Zayıf yönlerimizden biriydi. Çünkü elimizde var, biliyoruz. Ve bununla alakalı her hafta ne hamle yaptık, ne hamle yapmadık, ne yapmamız lazım. Bunları göreceğiz. Aynı şekilde fırsatlar, fırsatların yazılı olması çok önemli. Çünkü bazen böyle insanın aklına geliyor, bazen unutuyor. İşimle alakalı bunu yapacaktım, şunu yapacaktım. Ya şöyle de bir şey yapabilirdim. Bu tablo sürekli önünüzde oldu mu? Yazarsınız, madde olarak da elinizde bulunur. Tıkandığınız bir an bir çıkarırsınız.
Ya benim böyle bir fırsatım da var benim iş dünyamda, benim sektörümde ya da benim direkt işimin içinde, yani business'ın içinde. Bu tehditler kısmı önemli. Misal yine Courself'ten gidelim. Mesela Microsoft'un Türkiye'de çok önemli bir e-ticaret üzerine online eğitim şirketi açması muhtemel mi? Muhtemel. Yo, muhtemel açabilir yani, adamların çok parası var. Bir operasyon kurar, tak başına birini atar. Yapar yani, değil mi? Mesela benim için, yani Courself için, bir online eğitim şirketi için çok büyük bir firmanın bir anda büyük bir bütçeyle girip, büyük bir sermayeyle girip seni ezebilme ihtimali var, değil mi? O zaman ne yapmam lazım? Ben benim öğrencilerime daha mesela Courself, Courself'in neyi var? Öğrencileri var, değil mi? Bir eğitim şirketi çünkü. Ve başka bir şirket gelip bir anda alabilir mi? Alamaz. Niye? Çünkü Courself'te daha fazla ilgi var, alaka var. Daha butik işliyor mesela. Hani büyük bir firma girdi mi daha büyük ölçek düşünecek. Daha fazla öğrenci içeri sokmayı düşünecek. İşte tehditleri nasıl egal edebilirim? Bu tip şeyler. O yüzden bu SWOT analizi önemli. Burada aklına takılan var mı ya? Hani bir şey sormak isteyen SWOT analizleriyle ilgili?
Bu her yerde geçerli değil mi? Atıyorum ben şu anda bir dört kişilik ortağım var.
Tabii tabii.
Atıyorum bizim güç yönümüz ne? İşi çok istiyoruz yapmayı. Zayıf yönümüz ne? Disiplinsizlik. Misal veriyorum.
Ya şöyle, zayıf yön disiplinsizlik okey de güçlü yön yapmayı çok istiyoruz.
Böyle de başlayabilir miyiz? Ya misal verdim yani.
Ha ya orada mesela güçlü yöne dersin ki misal şimdi Courself'ten konuşayım.
Örnek şey yaptım.
Mesela Courself'in güçlü yönü, real bir tablo yapalım sizle. Courself'in güçlü yönü mesela e, bir ödeme altyapısı sağlayabilme mesela Courself'in güçlü bir yönü. Çünkü başka bir eğitim şirketi ben çıkacağım dediğinde böyle partnerlik alması, yapması falan çok zor. İşte Shopify'la bir partnerliğinin olması, e-ticaret koçu olması çok önemli. İşte orada bir sayfası olması e, veya bizim aktif olarak e-ticaret yapıyor olmamız çok önemli. Şimdi onu bilirsin. Şunu demezsin yani, ya biz acaba e-ticareti bıraksak da ona geçsek mi? Değil. Bu bizim güçlü yönlerimizden birisi dersin. Üzerinde durursun. Ya da işte Shopify orada görürsün Shopify olan partnerliğini. Ya demek ki benim sürekli bu Shopify tarafını desteklemem gerekiyor bu güçlü yönümü tutmak için dersin. Ya da işte Stripe ödeme altyapısı tarafı aynı. Hani öğrencilerin ödemelerinin yüksek olması ve hacimli olması lazım bizim bunu Stripe'a göstermemiz için dersin. Onun için daha hızlı satışa getirecek şeyler yaparsın, kampanyalar, fırsatlar. Durum böyle. İşte zayıf yönler neler? Misal işte çok hızlı değişiyor paneller, butonlar, yerler teknik eğitimlerde. O eğitimlerin mesela daha sıkı yapılması lazım. Mesela Courself'in şu an eksi bir yönü mesela. Biz bunu geliştirmeye çalışıyoruz. Ya da fırsatlar tarafına geliyorum. Mesela bu işe stoksuz başlayabilmek çok önemli bir fırsat. Bunu geliştirmek için ne yapabiliriz? İşte agentlarla anlaşıp işte Discord grubunu alırız. Mesela problem çıkar. Eksik yön agentların çok hızlı cevap vermemesi. Farklı bir grup kurarız. Başka bir firmayla anlaşırız. Şu an işte başka görüşmelerimiz var. Onları görürsün. Tehditler, işte en büyük tehdit şu an çok büyük bir firmanın direkt bodoslama piyasaya çok büyük bir sermayeyle ve çok işte büyük bir kadroyla girmesi. Hani o çok daha hızlı büyük kitleyi yakalayabilir mesela. İşte ona karşı ne yapabiliriz? Durumlar böyle yani. Bu SWOT analizi çok gerçekçi bir şekilde bütün işlerinizde uygulamanız lazım. Bu bilmeniz gereken çok önemli bir şey.
Bakıyoruz. E-ticaret tarafında ürün test ederken öncelikle en önemli taraf ürün sayfası ve ödeme sayfası. Yani ana sayfayla veya başka şeylerle çok fazla uğraşmanıza gerek yok ürünü test ederken. Çünkü reklam çıktınız doğru hedef kitleye. Bu doğru hedef kitle sizin ürün sayfanıza geliyor. Ürün sayfanızda ikna oluyor. Ödeme sayfasına gidiyor. Burada da bir problem olmaması lazım ki satın alsın. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Biz ürünü ararken üründe ne istiyoruz? Ürün bilinmeyen bir ürün olsun. Farklı özellikleri olsun. Bunu alacak kişi ürünü gördüğünde bu ürünü beğensin. Yani güzel şeyler içersin onun için. Hayatını kolaylaştırsın. Ama ürünü bilmiyor olsun. Böyle olduğu için de bu kişi ürün sayfasına geldiğinde bizi tanımıyor olacak. Ürünü bilmiyor olacak. Bir fikri olmuyor olacak. Acaba kutudan patlıcan çıkar mı diye düşünüp korkuyor olacak. E bu yüzden ikna olması biraz zor ve bizi bilmediği için mağazamıza geldikten sonra tekrardan bizim mağazamıza gelme ihtimali çok düşük. Bu yüzden ürün sayfamızın nasıl olması lazım? Ürün sayfamızın tek seferde hem bizi anlatıyor olması lazım, hem güven veriyor olması lazım, hem ürünü arzu ettiriyor olması lazım, hem ürünü açıklıyor olması lazım. Yani geldim, bu ürünü reklamlarda gördüm. Bu ürün dropshipping mantığına uygun bir ürün. Bu ürünü gördüm ve videoyu beğendim, ürün sayfasına geldim. Şimdi ben ürünü bilmediğim için bu ürüne ihtiyacım yok. İhtiyacım olduğunu bilmiyorum yani. Mesela bu örnek geçen gösterdiğim cleaner pen, işte AirPods temizleme kalemi. Böyle bir şeyi ben görene kadar buna ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Düşünmediğim için de almak gibi bir arzum yok. Ürün sayfasına geldim. Hemen beni müşteriyi rahatsız etmem lazım. Eğer AirPods'un temizlemezsen AirPods'un çabuk bozulur. AirPods'un ömrü kısalır. Ya da AirPods'u temizlemenin ne kadar zor olduğunu biliyorum gibi şeylerle ben ona bu ürünü kullanmadığında hayatında ne gibi zorluklar olduğunu o an ona veriyorum hemen. Veriyorum ki bu ürüne bir ihtiyacı olsun. Yani böyle bir şeyi alma ihtiyacı hissetsin. Ardından bu ürünü nasıl kullanacağını, ürünün nasıl çalıştığını, ürünün teknik özelliklerini de biliyor olması lazım. Yani ürünü anlaması lazım. Tamam, böyle bir şeye ihtiyacım var ama bunun ne olduğunu bilmezsem de bunu almak istemem. Çok doğal olarak. Bu yüzden bunu anlatmam lazım. Ayrıyeten ben kimim? Benim markam kim? Biz gerçekten bu ürünü üretiyor muyuz? Bu ürünü gerçekten göndereceğiz mi? Kargo süremiz ne? İade edebilir miyiz? Bizden daha önce alışveriş yapanlar var mı? Bunları görmek isteyecek. O yüzden mağazamda yorumlar olması lazım. elli tane, altmış tane, yüz tane. İade garantisi vermem lazım. Kargo süremin belli olması lazım. Dediğim gibi arzulatmam lazım. Açıkça anlatmam lazım ve göstermem lazım. Görsellerle, giflerle. Mesela kalitesiz görsellerim var, ürün görsellerim. Piksel piksel. Siz alır mısınız? Almazsınız. Başkası da almaz. O yüzden yapılması gereken şeyler zor değil. Basit ama belli parametre. Kaliteli görseller, güzel gifler. Neden gif? İnsanlar, ufak çocuklar neden YouTube'da oyun videoları seyrediyor? Veya biz arzuladığımız arabaların videolarını niye seyrediyoruz?
Beyinde ayna nöronlar diye bir şey var. Gördüğünüz şeyi siz yapıyor gibi hissediyorsunuz. Çocuklar bilgisayara oyun kaldırmadığında YouTube'dan bu yüzden oyun videoları seyrediyor. Kendi oynuyor gibi hissediyor. Bu yüzden GIF'leri koyuyoruz. Neden video değil? Kullanımı zor. Tıklaması lazım. Tıklamasın. Yani tıklamak da bir meşakkat. Ya tıklamazsa? Bu yüzden GIF. Tıklamaya gerek kalmadan hep oynasın. Onu görsün. Ben mesela o cleaner pen'in arkasındaki ucuyla işte kasanın içine sokup çıkarma hareketini bir GIF olarak koyuyorum. Neden? Anında gördü ve hissetti. Kendi sokuyor gibi hissediyor bunu ve anlıyor. Çok yazı yazmıyorum ürün sayfasında. Neden? Çok yazı okunmuyor artık. Yani sesli kitap dinliyorum, podcast dinliyorum kitap okumak yerine. Bu her şeyde böyle. Uzun yazıları kimse okumuyor. O yüzden kısa yazılarla açıkça sen bu ürünü alırsan buraya gideceksin. Bu ürünü kullanmadığında şu gibi zorlukların var. Ürün böyle çalışır. GIF'ler, görseller, emojiler, eğlenceli, anladım, bitti. Peki ben kimim? Anlattım. Yorumlarım var, kargo sürem belli, şu var, bu var, ödeme sayfa okey. Bana güveniyor, bir problem yok. Alacak. Almıyorsa, bunlar okeyse, bunları yaptıysak ve almıyorsa ürün doğru bir ürün değildir. Ürünü geçiyorum bu yüzden. Ürün sayfası bu şekilde. Ödeme sayfasında ne var? Mesela biz ödeme sayfasında bazen soruluyor. Sizin aklınızda da bu soru olabilir. Neden sadece bir ülkeyi koyuyorum kargo seçeneklerine? Yine karışıklık. Yine kendi ülkesini arayacak orada. Yine farklı şeyler var. Ya da bir yandan bu marka tüm dünyaya kargo gönderiyorsa acaba bana kaç günde gelir? Hızlı gelir mi? Bu acaba dünyanın hangi bölgesinde? Ama ben öyle yapmıyorum. İngiltere'ye satıyorsam sadece İngiltere'ye koyuyorum. Bu ne demek? Ben İngiltere'deyim. Korkma. Aramana gerek yok. Yerel bir yerdeyim. Direkt sana göndereceğim kargoyu. Ve ödeme altyapılarım, ödeme sağlayıcılarım yerinde. Her şey okey. Mesela Shopify'a ilk kaydolduğumuzda mağaza hazırlarken orada şirket bilgilerini opsiyonel yapıyor. Onu da yapmıyorum, kaldırıyorum. Gerek yok. En basic şekilde adını soyadını gir, adresini gir, telefonunu gir. Hemen seç İngiltere'ye git. Yani çok kolay kullanım, çok açık.
Evet, hızlı.
Az yazıyla basit. Tıkla, al, öğren, kullan. Bu kadar. Beğenmedim mi? İade ediyorum. Bu gibi şeyleri yaptığınızda ürün satmıyorsa dediğim gibi ürün yanlıştır.
Şimdi reklamda zaten ben mesela eğitim videolarında da bunu söylüyorumdur diye tahmin ediyorum. Önemli iki şey var. Ne gösteriyorsun, kime gösteriyorsun? Ne gösterdiğimizi konuştuk. Kime gösteriyorsundayız. Platform değişebilir, teknik regülasyonlar girebilir. Onlar ayrı hikayeler. Onları zaten eğitim alın abi onlar için yani. Şey konusuna geleceksek eğer, kime gösteriyoruz konusuna, yine empati burada önemli bir rol oynuyor. Çünkü insanlarla mesela şey var, mutfak ürünü satıyor. Diyor ki hocam ben işte şey düşündüm. Evde yemek yapmayı sevenleri düşündüm diyor. Şimdi düşündün. Ben de düşünüyorum bazen. Güzel şeyler düşünüyorum ama hedefleyemezsin bazı şeyleri. Ya bir de şunu hayal etmek lazım. Hedeflediğin insan, yani hedeflemeyi istediğin insanı, amaçladığın insanı Facebook nasıl çıkartacak? Ya şimdi mesela Facebook'ta sen Netflix diyorum ya ben. Netflix yazdığımda Facebook bu Netflix'i nasıl anlıyor? Sonuçta bu da yani kul yapımı bir icat yani. İlahi bir gücü yok bunun yani. Senin yaptığın bir aktiviteden, bir araştırmandan, bir sesinden, bir şeyinden neyse yani hani takıldığın bir platformdan, gezdiğin, ilgilendiğin, beğendiğin, izlediğin bir videodan çıkartıyor ya bunu.
Netflix çıkar. Netflix'le alakalı bir post beğenirsin. Netflix'i takip edersin. Netflix'i kullanıyorsundur aktif olarak. Zaten pikseller birbirleriyle de ilişkili. Okey çıkar. Ama şimdi evde yemek yapmayı sevenler ki o, o kadar zor değil, şu an aklıma gelmiyor da gibi zor kitleleri Facebook'un çıkaramayacağının da farkında olmak lazım. Yani çıkarsa bile ne kadar sağlıklı çıkar farkında olmak lazım. Yani mesela şey diyebilirsin. Mesela bir Jeep markası, Jeep markası atıyorum. İşte Land Rover. Beğenenleri mesela yakalarsın, hedeflersin ama Jeep kullanmayı sevenleri çıkartamayabilirsin. Onun için ne yapabilirsin ancak? Offroad, offroad yazarsın. Bu sporları yazarsın. İnsan eğer onunla alakalı bir videoyu çok izlemişse, beğenmişse bu insanlar çıkar. O yüzden yine burada da reklam veren olmadan önce gören olundaki kısım şu. Hedef kitleyi oluşturmadan önce o hedef kitlenin karşı tarafta da oluşacağını, yani çıkması için gereken şeyleri bir hayal edin. Eğer böyle saçma sapan bir şeyler gerekiyorsa, yani bir düşünün mesela sosyal medyada bir insanın yaptıklarından benim o insanın ne bileyim işte tavuk şinistel sevdiğini nasıl anlarım? Gidip ille bir şinistel videosu beğenmesi lazım da şinistel videosunun üzerinde şinistel olduğu çoğu zaman yazmıyor. Yani bunun biraz daha genel kalmak lazım. O yüzden reklamlarda hedef kitle oluştururken hedef kitlemizin şey olmasına çalışmıyoruz. Yani öyle bir hedef kitle yapalım ki yani. Hani biz ona şey diyoruz, laz, lazer hedefleme diyoruz, bilmem ne diyoruz ama öyle bir şey yok aslında yani. Lazer hedefleme diye tak diye müşteri bulma diye bir şey yok. Keşke olsa o zaman giderim, yaparım o hedeflemeyi. Sonra pervasızca para harcarım o reklama. Çünkü neden? Herkesin müşterim olduğuna emin olurum. Ama öyle bir şey yok. Zaten o kreatif kısmı, yani ne gösteriyoruz kısmını konuşuyor olmamızın sebebi de bu.
Var aslında.
Sen bir noktaya getireceksin hikayeyi. Yani mesela Kadıköy'de caddesi var. Kadıköy'de o neydi o caddenin adını bilmiyorum da.
Bahariye mi? Bahariye.
Yok yok, bizim Kadıköy'deki o çok öğrencinin takıldığı barların, Akmar'ın falan olduğu cadde. X bir cadde önemli değil ya.
Kadife Sokak.
Galiba, değil mi? O caddede, o sokakta neyse dolansan belki üç defa falan English time, British time bilmem ne İngilizce kursunun şeyi gelir.
Rex'in olduğu yer.
Çocuk çıkar böyle, ne derler adına, broşür verir. Çocuk on tanesini belki, yani yüz kişi geçer önünden on tanesine verir. on tanenin iki tanesi belki arar, bir tanesi belki kayıt olur. Belki bu oranla çok daha düşüktür. Ama o çocuk onu gidip de Üsküdar meydanda yapmaz. Çünkü Üsküdar meydandaki öğrenci yoğunluğu belli. Siz detaylı hedeflemede bunu yapıyorsunuz. Kadıköy, o Kadife Sokak mıydı? O sokağa yolluyorsun çocuğu. Bu bir detaylı hedefleme. Oradan sonra çocuk abi. Senin yaptığın broşür, kreatifin, tıklama oranları, alma şeysi. Tıkladıktan sonra o alanların arama ihtimali, belki add to cart oranı. En son işte kayıt oldu mu olmadı mı, dönüşüm oranı. E-ticaret benzeri. Direkt olarak gidip de oğlum öyle bir yere git ki çocuğa onu diyemezsin demeye çalışırsın ama çocuk nereden bilsin? Öyle bir yere git ki her broşürü kaldırdığım kapsın gelsin bizden İngilizce kursuna kayıt olsun diyemezsin. Aynısını reklamda da diyemiyorsun. Senin yapman gereken nispeten iyi olduğunu hayal ettiğin kitleyi çıkartmak. Bunu yaparken kendini çok kasmayacaksın. Biraz open mind düşüneceksin. Büyük resmi göreceksin. Geniş çerçeveden düşüneceksin. Öyle söyleyeyim. Yani çok alakasız ürünleri Netflix, Spotify, Pinterest bilmem ne bu tarz hedeflemeler yapmam. Ya da örneğin mutfak ürünleriyle alakalı mesela fitness hedeflemem. Mesela bu dedikten sonra kafana canlanıyordur mesela. Az önce gördüm birisi böyle kendi yemeğini getirmiş. Sen değil mi galiba? Değil mi? İşte kendi yemeğini yapar adam. Spor yapıyordur. Kendi yemeğini yapar. Kendi yemeğini yapan adamın günlük hayatta bir de bununla uğraşıyorsa böyle bir şeye ihtiyacı vardır. Hıza ihtiyacı vardır. Mutfakla alakalı bir ürün satıyorsan abi o adam senin potansiyel müşterindir. Nitekim bizim bir tane ürün vardı. Miraç böyle bir doğramalı falan. Neyse öyle bir ürün var. Mutfak işinizi kolaylaştırıyor. O ürünü mesela o arkadaşlar alırlar. Ki nitekim yaptık, aldılar da.
Alakasız mutfak ürünü sattığımız hedef kitle fitness'la ilgilenenler. Ama satıyor. Sağlıklı beslenme satıyor. Diyet satıyor. Ama mesela şey satmıyor. Mutfak ürünü tefale çıkıyorum satmıyor. Neden satmıyor mesela? Onu hayal edin. Çünkü bizim sattığımız ürün dropshipping ürünleri o dediğim soyacak gibidir. Yani kozmetik olarak iyi gözükür ama o kadar da wow olmazsa işi biliyorsan. Ev hanımları çok çoğu zaman tamah etmez o ürüne. Mesela yani bugün hani çok fazla mutfakta vakit geçiren on kişiyi alın. Deyin ki bu ürünü alır mısın? Gerçekten mutfak şeylerine hakimse doğrama bilmem nelerine falan filan. Abi bununla uğraşacağım mı der. Ben kendim bıçakla doğrarım der, almaz ürünü. O yüzden tefal hedeflerseniz eğer o insanları hedeflersiniz. İşi çok iyi bilene. Balıkçılık ürününü fishing yazarak hedeflemek mantıksızdır. Sizin dropshipping'de sattığınız balıkçılık ürününü balıkçı almayacak. Az buçuk outdoor yapan adam alacak. Hafta sonu balığa giden adam alacak. Onu hedeflemek için biraz daha yüzeysel gitmek lazım. Biraz daha geniş çerçevede kalmak lazım.
Merhaba, e, ben Ümit Demir. Şöyle söyleyeyim, e, eğitimle ilgili e, bütün soruların cevabını son üst üste iki pazarda ben aldım. Yani şöyle söyleyeyim, mindset yapısından tut ürün pazarlamasına e, birçok şeyle ilgili e, konuşmalar oldu. Özellikle bir sürpriz yapıldı. O çok beni mutlu etti. Tunç Bey'i buraya davet edip ekstra onun konuşmasını sağladılar. Yani bu eğitime gelmeyen insan çok şey kaçırdı diyelim.
Merhaba, Masum Tutar ben. altı aydır Courself öğrencisiyim ve altı ay içinde başka bir masumdum. Bu iki pazar içinde bambaşka bir masum oldum. Mükemmel bir pazardı. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Taylan Karakütük. Hafta sonu iki pazar Courself'in bir seminerine katıldım. Ve bu seminer gerçekten çok şeyler katıyor. Courself'in eğitim içeriklerinden de bir sürü şeyler kattılar bize. Ve burada gerçekten ilk olarak mindsetinizin ne kadar değişmesi gerektiğini farkına varıyorsunuz. Bunun önemi gerçekten çok fazla ve çok net bir şekilde aktarılıyor. Eğitmenler gerçekten çok başarılı, çok samimiler. Bu yüzden sorulara çok açıklar ve gerçekten mutluyum yani. Gerçekten çok kaliteli bir seminerdi. İyi ki gelmişim diyorum. Bir sonrakilere de geleceğim. Hepinize de tavsiye ederim.
Merhaba, Başar Altay ben. Hafta sonunu iyi değerlendirmek için güzel bir fırsat. Ee, Bir eğitimden daha fazlası. Kendimi geliştirmek, yeni insanlar tanımak. Sadece burada e, konferansa katılan kişiler değil de konuşma yapan kişiler değil, katılan herkese tanışma fırsatı yaşıyorsunuz. Bir sürü yeni kişi tanıyorsunuz, bir sürü konuda kendinizi geliştiriyorsunuz. O yüzden benim için çok faydalı ve çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. İnşallah bir öncekilere gelmiştim. Bir sonrakilerin hepsine gelmek istiyorum. İnşallah bu süre çok fazla açılmaz. Ee, sürekli beraber oluruz. Birlikte daha kaliteli ve güzel vakit geçiririz.
Merhaba, ben Enes Çetin. Ee, YouTube'dan çokça girişim videoları veya bu e-ticaretle alakalı Shopify videoları izliyorum. Ama ve lakin bu tarz workshoplara gelince kafa karışıklığım ortadan kalkıyor. Hani bütün süreci toplu bir şekilde bir günde görüyorsunuz ve diğer kişilerin yaptığı bir bilgi kirliliği ortadan kalkmış oluyor. YouTube'a herkes içerik atıyor. Bunları takip etmek de güzel oluyor. Bu yerde canlı takip etmek bütün taşların doğru yere oturmasını sağlıyor açıkçası. Teşekkür ederim.